Kurumsal şirketlerin WhatsApp hesaplarının giderek yaygınlaştığını fark etmişsinizdir. Bu WhatsApp hesaplarına yazdığınızda sizi ya bir chatbot karşılıyor ya da bir yapay zeka asistanı karşılıyor. Gelin hep birlikte bunu nasıl kurguluyorlar, nasıl yapıyorlar birlikte bakalım. Bugün benim kullanacağım sistem Chatling adında bir platform olacak. Chatling'e WhatsApp Business hesabını bağlayıp tıpkı bir kurumsal şirketmiş gibi davranacağım ve ürünümü veya müşterilerimin yaşadığı sorunları tespit edip onlardan geri bildirimler, mesajlar almaya çalışacağım. Hatta bunu yapay zeka ile cevaplamaya da çalışacağım. Ayrıca bunu herhangi bir teknik bilgi olmadan, kodlama olmadan herkesin yapabileceği bir şekilde yapacağım. Chatling'den biraz bahsedeyim. Aslında n8n'e benzer bir workflow mekanizması diye düşünebilirsiniz. Daha önceki videolarımı izlemişseniz zaten bu workflow mekanizmalarına aşinasınızdır diye düşünüyorum. Bunun güzel yanı Builder sistemi n8n'e oldukça benziyor. Ayrıca yapay zeka kısmı buna built-in geliyor. Yani siz herhangi bir API token'ı kullanmadan direkt Chatling'in kendi sistemini kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kendi datalarınızı da eğitip onlarla cevap verebiliyorsunuz. Ücret politikaları da bence rakiplerine oranla bana uygun geldi, daha uygun geldi. Yıllık ödemede 2 aylık bir indiriminiz daha oluyor. Chatling'e üye olduktan sonra sizi böyle bir ekran karşılıyor. Buradan Create Chatbot kısmına tıklayıp WhatsApp'ı seçiyorum. Start from scratch deyip sıfırdan başlayalım ve botumuzu gelin hep birlikte üretelim. Buna mkdir Business diye bir isim vereceğim. Create dedikten sonra WhatsApp entegrasyonu için beni bir kısım karşılıyor. WhatsApp entegrasyonunu yapabilmeniz için daha önceki videolarda herhangi bir WhatsApp Business hesabınız olmadan nasıl kurulum yapabilirsiniz işlemiştik. Bugünkü videoda WhatsApp Business hesabınızın olması gerekiyor. Yani numaranıza tanımlı bir WhatsApp Business hesabınızın olması gerekiyor. Eğer bunu nasıl kuracağınızı bilmiyorsanız da sorun yok. Buradaki aşamaları takip ederek WhatsApp Business kurulumunu tamamlayabiliyorsunuz. Burada Login with Facebook diyeceğim ve Facebook'uma giriş yapacağım. Evet, burada işletme bilgilerini benden istiyor Facebook. Kamerayı bu tarafa çekeyim. İşletme bilgileri kısmında ben daha önceden girdiğim için, bir WhatsApp Business hesabım olduğu için bunlar dolu geliyor. Sizde boş gelecektir. Bu bilgileri girdikten sonra ileri demeniz gerekiyor. Eğer bir WhatsApp Business hesabınız varsa burada gözükecek. Yoksa yeni bir profil oluşturun kısmından profili yeniden oluşturmanız gerekiyor. Örneğin şöyle bir görüntü sizi karşılayacak. Sonra ileri dedikten sonra business hesabını giriyorsunuz. Kategorinizi belirliyorsunuz. Şimdilik şöyle bir şey gireyim ben. İleri dedikten sonra SMS doğrulaması kısmı gelecek ve burada cep telefonu numaranıza kullanmak istediğiniz business numaranızı buraya giriyorsunuz. Ancak daha öncesinde o telefon numarasıyla WhatsApp uygulamasına giriş yapmamanız gerekiyor. Yani bir kişisel kullanım numarası olmaması gerekiyor. Diğer türlü burada bağlarken çeşitli sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ayarlara gidip işte onu değiştirmeniz gerekiyor. Ama burada da zaten yapmanız gerekenleri Facebook size açıklıyor. Eğer hiç kullanmamış olduğunuz bir numara varsa işiniz daha kolay oluyor açıkçası. Şimdilik ben geri dönüp var olan hesabımı buna bağlayacağım. Evet, var olan hesabımı seçtim. İleri diyorum, devam diyorum ve hesap bağlama işlemi gerçekleşiyor. Buradan bitir dedikten sonra Chatling'e WhatsApp Business hesabımı bağlamış olacağım. Evet, şu anda WhatsApp Business hesabı bağlandı. Burada iki faktörlü doğrulama pinini girmeniz gerekiyor. Bunu unutmamanız lazım. 6 haneli bir numara giriyorsunuz. Evet, tüm bu işlemleri tamamladıktan sonra böyle bir ekran bizi karşılıyor ve buradan direkt Builder kısmına ben girmek istiyorum. Gördüğünüz gibi n8n'e benzer bir kısım bizi karşılıyor. Evet, şimdi burada start kısmına bir blok bağlayacağım. Örneğin herhangi bir mesaj aldığımda bana geri bir mesaj göndermesini istiyorum ilk olarak. Örneğin burada merhabalar yazsın. Evet, yan tarafa da WhatsApp hesabımı açtım ve bunu publish diyelim. Evet, yayınladım. Şimdi şuradan selam diye kendime mesaj atıyorum business hesabına ve direkt göründü oluyor ve the chat has ended dedi. Burada tekrardan save publish diyeceğim. Kaydetmedim muhtemelen. Şimdi tekrardan selam diyorum ve gördüğünüz gibi merhabalar dedi ve sonrasında the chat has ended dedi. Çünkü bundan sonra herhangi bir flow'a bağlı değil. O yüzden flow burada bitmiş oluyor. Şimdi WhatsApp'ı az önceki Basic AI Chatbot'la denemek istiyorum. Yine buraya mkdir business diyelim. Evet, şimdi bizi böyle bir ekran karşıladı. Bu flow'da neler yapılmış gelin hep birlikte inceleyelim. Bu arada sağ taraftaki eski konuşmaları da sileyim. Veya burayı save ve publish dedikten sonra bu hataları aslında almayacağız. Evet, bu workflow'da ilk olarak create contact kısmı oluşturulmuş. Yani bu Chatling'in içerisinde bir kontaktlar kısmı, adres defteri gibi düşünebilirsiniz. Telefonunuzdaki adres, telefonunuzdaki kişilerin kısmı gibi düşünün. Oraya gelen mesajlardan kullanıcının WhatsApp kullanıcı adını alarak kaydediyor. Sonrasında kişiyi kaydettikten sonra "Hi, size nasıl yardımcı olabilirim" tarzında bir mesaj gönderilmiş. Biz bunu değiştirebiliriz. Mesela direkt burayı merhaba yapalım. Merhaba, işte WhatsApp ismi. Burada VA username WhatsApp'tan geliyor bu bilgi. Şuna tıkladığınızda bunu neye değiştirebileceğinizi de görebiliyorsunuz. Örneğin WhatsApp username kullanıcının WhatsApp'a kaydolurken girdiği kullanıcı adı oluyor. Bu telefon numarası, bu kullanıcının ID'si veya sorusu veya chat'in ID'si gibi gibi çeşitli değişkenleri de burada kullanabiliyorsunuz. Bu arada ben az önce birkaç tane mesaj attım. Onların cevabı geliyor sağ tarafa. Ve sonrasında bu blokta ise ilk olarak text'i okuyor. Bu text'i okuduktan sonra yapay zekadan bu text'e cevap vermesini istiyor. Bunu nasıl yapıyor? Burada isterseniz response source'u knowledge base veya AI model diye seçebilirsiniz. Birazdan geleceğim knowledge base'e. Oraya kendi datalarımızı bağlayabiliyoruz. Örneğin bir web sitesi olabilir, bir doküman olabilir. İstediğiniz herhangi bir şeyi oraya bağlayıp ona göre cevapları oraya bakarak üretmesini isteyebiliyorsunuz. Bildiğimiz RAG mantığı yani. Burada şuraya dikkat edebilirsiniz. Örneğin capture text derken bir variable oluşturdu. User alt question şeklinde ve sonrasında question'ı, yani AI'ya verdiğimiz kısmı burada kullanabiliyoruz. Örneğin işte buna şey de diyebiliriz. Aşağıdaki soruyu cevapla da diyebiliriz. İki nokta koyup kullanıcının sorusunu verebiliriz. Aynı şeye denk gelmiş olacak. İstersek bu response'u da aynı şekilde bir değişken olarak da kaydedebiliyoruz. Burada AI settings kısımlarında gördüğünüz üzere LLM'lerin çeşitli kredileri var. Ben bunu şu anda değiştirmeyeceğim. 4o mini de olabilir. Ya da gördüğünüz gibi mesela Sonnet 4 1 kredi alıyormuş. Bence iyi. Burada language kısmını istediğiniz bir dil varsa seçebiliyorsunuz veya yapay zeka konuşulan dile göre zaten cevap vereceği için bunu değiştirmeyebilirsiniz. Şimdi bunu publish dedikten sonra bu sefer şimdi selam yazalım. Evet, görüldü oldu. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim diyor. Ama biz bunu kaydetmiştik sanırım. Şimdi tekrardan save deyip publish diyeyim. Tekrardan selam diyeyim. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim diyor. Sanırım bu kontak bilgisi eski kaldığı için böyle bir hata var. Evet, burada conversation kısmında eski mesajları görebilirsiniz. Şimdi ben bunu sildiğimde yeni bir conversation başlıyormuş gibi davranacak. Şimdi tekrardan builder kısmına geldim. Save and publish dedim. Merhaba deyip ismimi yazmasını bekliyorum. Şimdi tekrardan selam diyeyim. Merhaba Muzaffer Kadir Yılmaz dedi. Gördüğünüz gibi işte nasılsın diyeyim. Gördüğünüz gibi bu mesajlar yapay zeka tarafından üretilmeye başlanacak şimdi. Kamerayı biraz sağa çekeyim. Merhaba, ben bir yapay zeka asistanıyım gibi gibi bu sefer AI'dan cevapları almaya başladık. Örneğin hizmetlerinizi öğrenebilir miyim diye bir mesaj attım. Şimdi hizmetlerle alakalı bir bilgisi olmadığı için burayı uyduruyor şu anda. Burada yapay zekayı biz nasıl knowledge base'imize bağlayabiliriz? Hemen ondan da bahsedeyim ve sonrasında bu chat kısmını biraz daha geliştirmek istiyorum. Geri geldim. Burada knowledge base kısmına girdim. Buraya bir veri kaynağı ekleyebiliriz. Örneğin add data source kısmına ben kendi web sitemi yazacağım ve sonrasında next dedikten sonra gördüğünüz gibi 1000 adet URL'i indeksleyebiliyor ve oradaki bilgileri çekebiliyormuş. Bence oldukça kullanışlı olmuş. Aynı şekilde atıyorum bir PDF dokümanınız var. Bir Doc dokümanınız var, Word dokümanınız var. Onu da buraya yükleyip buna göre soruların cevaplarını cevaplamasını isteyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada doküman eklenebiliyor. Sıkça sorulan sorular kısmı oluşturabiliyorsunuz kendiniz. Bence oldukça güzel olmuş bu kısım. Evet, web site kısmı biraz sürecek. Şimdi ben bu tamamlanması devam ederken Builder kısmına geri dönüyorum. Ve burada biraz işleri karıştırmak istiyorum açıkçası. Şimdi bu burada dursun. Ben bu bağlantıyı şimdilik iptal edeceğim ve kullanıcıyı Selamladıktan sonra burada bir adet boşluk fazlaymış. Bunu da düzeltelim. Selamladıktan sonra diyorum ki çeşitli buton mesajları göndeririz. Bu buton mesajlarına aslında denk gelmişsinizdir. Örneğin buraya ne hakkında bilgi almak istiyorsunuz diyelim ve bunun altına bir adet buton ekleyelim. Burada örneğin hizmetlerimiz yazalım. Bunun altına iletişim yazalım ve bu bilgiler user button selection'da yer alsın. İstediğimiz zaman oradan ulaşabilelim istiyorum. Şimdi bunu publish diyeceğim, save diyeceğim, publish diyeceğim. Test edeceğim ama conversation muhtemelen eskisinde kaldığı için bize eski şekilde cevap verebilir. Bakalım. Evet, şu anda eski halde cevap verdi. Geri gelip buradan conversation kısmını sıfırlamam gerekiyor. Bunu sildim. Tekrardan builder'a dönüyorum. Şimdi publish diyorum. Merhabalar dedim. Evet, merhaba Muzaffer Kadir Yılmaz. Ne hakkında bilgi almak istiyorsunuz diye geldi ve burada gördüğünüz gibi iki tane buton var. Örneğin ben hizmetlerimizi seçtiğimde aslında flow burada bitmiş olacak. Çünkü bunun devamını getirmedim. Bundan sonraki aşamada şöyle bir şey yapabiliriz. Burada hizmetlerimiz hakkında bilgi verebiliriz. Örneğin bir text response olsun istiyorum. Burada send message text'i seçtim. Sürükledim, bıraktım ve bunu buraya bağladım. Hizmetlerimizi seçen birisi işte hizmetlerimiz bunlardır. Yapay zeka danışmanlığı, web geliştirme danışmanlığı gibi gibi çeşitli hizmetleri buraya ekledim. Bilgi verme amaçlı bir kısım. İletişim kısmındaysa buraya farklı bir blok bağlayacağım. Gelip örneğin ne olabilir? Direkt bir contact da verebiliriz. Yani bir WhatsApp'ta şuradan eklediğimiz kişi bilgisini aynen buradan gönderebiliriz. Veya burada bir URL buton koyabiliriz. Şimdilik bir URL buton yer alsın ve burada aşağıdaki adresten bize ulaşabilirsiniz diyelim. Evet, şimdilik buraya web sitesini yazdım ve bunu kaydettim. Burada preview kısmında sanırım numarayı girip buradan direkt test edebiliyoruz. Ama ben conversation'ı burada kaydedeyim tekrardan. Publish diyeyim. Burada conversation'ı sıfırlayarak ilerleyeceğim şimdilik. Evet, tekrardan selam dedim. Mesaj görüldü. Burada hizmetlerimizi seçtim. Evet, gördüğünüz gibi hizmetlerimiz şunlardır diye bize mesaj döndü. Tekrardan selam diyeyim. Bu sefer iletişimi seçtiğimde aşağıdaki adresten bize ulaşabilirsiniz deyip beni web siteme yönlendirdi. Burada diğer bloklardan da bahsetmek istiyorum. Bunu kaydırdık, koyalım. Burada mesela ekstra neler eklenebilir? Kullanıcıdan text'i dinleyebiliyoruz. Bu az önce yapay zeka kısmında kullandığımız capture text kısmı. Aynı şekilde bir number alabiliyoruz, bir URL dinleyebiliyoruz veya bir lokasyon bilgisi alabiliyoruz. Keza email, button bilgilerini de buradan alabiliyoruz. Button bilgisini zaten az önce denemiş olduk. Send message kısmında text'i denedik. Aynı şekilde URL button'ı da denemiş olduk. Contact gönderebilirsiniz, bir ses mesajı gönderebilirsiniz, fotoğraf gönderebilirsiniz veya yapay zeka ile bunlara cevap verebilirsiniz. Burada condition kısımlarında ise tanımladığımız variable'ları, örneğin işte bunlar nelerdi? İşte conversation ID vardı veya user question, eğer user question demeyelim de user button selection işte iletişim ise o zaman şöyle ilerle diyerek bunu artık sizin akışınıza, tasarlamak istediğiniz workflow'a göre uydurabilirsiniz. Burada actions kısımları aslında n8n'den aşina olacağımız çeşitli action'ları barındırıyor built-in olarak. HTTP request yapabiliyoruz, bir email gönderebiliyoruz. Burada set variable kısmı n8n'le aynı aslında. Hatta şu HTTP kısmını da göstermiş olayım. HTTP'yi sürükleyip bıraktım buraya. Örneğin burada bir post isteği atarak ben istediğim API'yi kullanabilirim. Örneğin Apify'ı ben burada kullanabilirim. Ya da aklınıza neresi geliyorsa RESTful burada kullanabilirsiniz. Bu aslında çoğu yerle entegre olabileceğiniz anlamına geliyor, HTTP request bulunması. Aynı şekilde az önce denediğimiz create contact kısmında kontakları görebiliyorsunuz veya kontakları getirebiliyorsunuz, silebiliyorsunuz, bunu update edebiliyorsunuz. Ve Google Sheet entegrasyonu da varmış. Oradan işte çeşitli row'u getirebilirsiniz veya update edebilirsiniz, ekleyebilirsiniz gibi gibi çeşitli entegrasyonlar da mevcut. HubSpot, Zoho gibi platformlar içinde bunlar mevcutmuş. Bence oldukça kullanışlı bir sistem olmuş. Ara ara özellikle bu şey sistemi biraz kafa karıştırabiliyor. İşte her defasında conversation'ı silip yeni bir conversation başlatmak gerekiyor. Bu arada WhatsApp'ın fiyat politikasından da size bahsetmek istiyorum. Eğer bir kullanıcı size mesaj atmışsa, bir business numarasına mesaj atmışsa, bu business numarasından kullanıcıya geri mesaj atmak ücretsiz. Ama conversation, yani konuşmayı siz başlatmak istiyorsanız, birine mesaj atmak istiyorsanız WhatsApp'a belli bir miktar ücret ödemeniz gerekiyor. Bu tabi WhatsApp'ın fiyat politikalarıyla alakalı. Oradaki pricing bilgisini Facebook'un sitesine girerek öğrenebilirsiniz. Orayı size bırakıyorum. Şimdi Knowledge Base'e geri döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi burada web sitemi crawl etmiş, web sitemi taramış ve burada blogları da taramış. Blog sayfalarını da burada getirmiş. Yaklaşık 400 sayfalık içeriği gördüğünüz gibi indekslemiş. Oldukça başarılı. Ben sadece mkdir dev'i vermiştim. Alakalı diğer linkleri de bulup buraya eklemiş. Şimdi bunu build kısmına bağlamak istiyorum. Buraya butona bir tane daha kısım ekleyelim. Diğer diyelim. Burada diğer denilince bir text daha alalım. Send message diyelim ve bunu bağlayalım. Ve burada da desin ki lütfen bilgi almak istediğiniz konuyu belirtin yazsın. Sonrasında da bunu yapay zeka kısmına bağlayalım. Evet, şöyle bağladıktan sonra kullanıcının textini okuyacak ve burada knowledge base'i bulacak ve buna göre bir cevap verecek. Burada save and publish dedim. Burada şunu söyleyeyim. Burada web site ekledikten sonra en altta submit butonuna tıklamayı unutmayın. Tıkladıktan sonra bu şekilde görünecek knowledge base'i. Şimdi conversation'dan önceki konuşmayı sileceğim tekrar test edebilmek için. Evet, gelip şimdi merhaba yazacağım. Evet, burada diğer kısmı çıktı. Diğere basacağım. Bilgi almak istediğiniz konuyu belirtin diyor. Zafer kimdir yazacağım. Bakalım cevap verebilecek mi? Evet, bu konu hakkında bir bilgisi yokmuş. Tekrardan bilebileceği bir şey yazalım. Ne olabilir? Mesela burada local binary patterns'ı indekslemiş. Bunu soralım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde cevap verdi ve alakalı içeriği de buraya eklemiş oldu. Ben bunu tıkladığımda alakalı web sitesine gitti. Böylelikle siz bunu artık size bırakıyorum. Kendi web sitenize yönlendirebilirsiniz veya istediğiniz herhangi bir şeye yönlendirebilirsiniz. Tekrar selam deyince de burada tabii ki iletişim vesaire kısımlarında aslında tamamlamış olduk. Burada contacts kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi benimle konuştuğu için burada beni kaydetti. Böylelikle ben aslında kişilerim kısmında burada oluşturmuş oldum.
Ben bu kişiyi artık tanıyorum kim olduğunu veya conversation kısmında da işte kim ne konuşmuş bunu ben görebiliyorum. Tıpkı WhatsApp Web'de gördüğüm gibi. Evet, bu şekilde siz de kurumsal WhatsApp Business hesabınızı otomatize edebilirsiniz. Yapay zekaya ya da chatbot'a bağlayabilirsiniz. Kullanımınızı artık size bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.